Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kabak dolması tarifi vereceğiz. Bunun için gerekli olan malzemeler e, bir kilo kadar kabak, üç yüz gram kıyma, yarım demet maydanoz, e, bir adet kuru soğanımız var, bir su bardağı pirinç, e, bir adet biber, bir yemek kaşığı salça, bir miktar tuz, karabiber, e, bir tane de domatesimiz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Daha sonra şeritler halinde çizelim kabakları. Bir çatal yardımıyla daha sonra kabakları böyle çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra ikiye ayırıp içlerini bıçak yardımıyla çıkartacağız. Şimdi dolmalarımız için zeytinyağımızı da tavamıza koyalım. Ve onları biraz kızartacağız arkadaşlar. Kabaklarımızı kızartalım. Önünü arkasını çevirelim arkadaşlar. Bir adet soğanımızı iyice kavuralım arkadaşlar. Biberimiz de vardı. Onu da ilave edelim. Kıymamızı da ekleyelim. Soğan ve biberimizi kavurduktan sonra kıymamızı da ekledik arkadaşlar. üç yüz gram kadar kıyma koyuyorum. İyicene kavuralım.
Baharatlarımızı da ekleyelim. Bir miktar maydanozumuzu da kesmiştik. Onları da ekleyelim. Karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı kadar pirincimiz vardı. Onu da ilave edelim. Ve karıştıralım arkadaşlar. Ve bir yemek kaşığı salçamız vardı. Onu da ilave edelim. Yarım su bardağı sıcak suyumuzu da ilave edelim. Ve pirinçlerin biraz içine çekmesini bekleyelim arkadaşlar. Daha sonra dolmalarımızı dolduracağız zaten. Ve dolmalarımızın içlerini dolduralım arkadaşlar. Bu şekilde. Tenceremize dizelim.